Teknoloji Bilgi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Instagram'a yapay zeka destekli sanal arkadaş yaratma özelliği geliyor. Bu özellik sayesinde arkadaşınızı kendi istediğiniz özelliklerde yaratabilecek ve onunla sohbet edebileceksiniz diyor arkadaşlar. Bu özellik nasıl olur bilmiyorum. Olursa da bir tık değişik olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.